İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmakta. üçün mutlağı arkadaşlar üçe eşittir. Artı. Eksi dördün mutlağı arkadaşlar dörde eşittir. Dışarıdaki eksiye dokunamayız. Eksi. Eksi beşin mutlağı beştir. üç, dört daha yedi. yediden beş çıktı. Cevap iki. Doğru cevabımız B seçeneği. İşleminin sonucu kaçtır diye sorulmakta. Eksi üç ile beşin toplamı ikiye eşittir. iki mutlak içerisinde eksi altı var. Dışarıda da mutlak var. ikinin mutlağı ikidir. iki eksi altının mutlağına dönüştü. iki eksi altı eksi dörttür. Eksi dördün mutlağı da dörde eşittir. Bundan dolayı doğru cevabımız D seçeneği. İfadesi aşağıdakilerden hangisinin eşittir diye sorulmakta. Arkadaşlar x'in mutlağındaki x negatif olduğundan dolayı içerisi negatiftir. Mutlağın içindeki y pozitif olduğundan dolayı mutlağın iç kısmı pozitiftir. Mutlağın içi x eksi y, x y'den küçük olduğu için küçükten büyük çıkarsa negatiftir. Yani x eksi y'nin kendisi negatiftir. Mutlağın içindeki ifade negatifse dışarıya x olarak değil eksi x olarak çıkar. Dışarıdaki artıya aynen artı yazıyoruz. Y'nin kendisi pozitifse mutlağı da y olarak çıkar. Artıya dokunmuyoruz. Şimdi x eksi y'nin arkadaşlar kendisi negatif olduğu için e, mutlağı eksiyle çarpılarak çıkar arkadaşlar dışarıya. Yani eksi x artı y olarak çıkar. Şimdi buradan y artı y iki y, eksi x eksi x daha eksi iki x. Yani cevabımız iki y eksi iki x olmuş olur. Doğru cevap E seçeneği. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sorulmakta. Arkadaşlar mutlağın içerisindeki a eksi b'nin kendisi a b'den küçük olduğu için a eksi b'nin kendisi negatiftir. B eksi a'nın kendisi b eksi a pozitiftir. Çünkü b a'dan büyük olduğu için büyükten küçük çıktı pozitif. A'nın mutlağındaki a kendisi sıfırdan küçük olduğu için negatiftir. Eksi b'nin kendisi arkadaşlar b'nin kendisi negatiftir. Eksi b'nin kendisi pozitiftir. O yüzden mutlağın iç kısmı burada pozitif oldu. Bir mutlağın iç kısmı negatifse yani eksi ise buradaki a eksi b a eksi b değil de eksi a artı b olarak çıkar. Bir mutlağın iç kısmı pozitifse yani b eksi a burada pozitif olduğu için b eksi a olarak çıkar. Kendisi olarak çıkar. Yani artı b eksi a bölü. A'nın kendisi arkadaşlar negatif olduğu için mutlağın dışına a olarak değil eksi a olarak çıkar. Dışarıdaki eksiye dokunamayız. E, mutlağın iç kısmındaki eksi b'nin kendisi pozitif olduğu için arkadaşlar kendisi olarak çıkar. Yani eksi b olarak çıkar. Şimdi yukarıdaki işlemi e, tekrardan yazarsak eksi a eksi a daha eksi iki a, b b daha artı iki b bölü aşağısı eksi a eksi eksiden artı b oldu. Yukarıya arkadaşlar iki parantezini alacak olursak eksi a artı b, aşağısı da zaten eksi a artı b. Eksi a artı b'ler birbirini götürürse cevabımız buradan iki olarak bulunur. Doğru cevap E seçeneği.
Buna göre aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diye sormakta. A seçeneğinde D eksi C'nin mutlağı. Arkadaşlar D C'den büyük olduğu için D eksi C pozitiftir. Pozitif olduğu için aynen çıkar. Doğru. A artı B'nin kendisi, A ile B'nin kendileri negatif olduğu için toplamları da negatiftir. A artı B'nin kendisi negatif olduğu için dışarıya eksi A eksi B diye çıkar. Doğru. C seçeneği C eksi D, C eksi D negatif. Dışarıya eksi C artı D diye çıkar. Yani bu şekilde çıkmış. Doğru. D seçeneği B eksi A. B eksi A pozitiftir. Pozitif olduğu için B eksi A diye çıkması lazım. Fakat burada A eksi B diye çıkarmış. Bu yanlış. Yani doğru cevap D seçeneği. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormakta. Arkadaşlar x negatif bir sayı olduğundan dolayı iki x'in mutlağındaki iki x negatiftir. O yüzden dışarıya iki x olarak değil de eksi iki x olarak çıkar. Yani burası üç x eksi eksi iki x'in mutlağı olmuş oldu. Eksi mutlak içerisinde de üç x'in kendisi negatif olduğu için bu da dışarıya eksi üç x olarak çıkar. Bir de eksi iki x'imiz var. Şimdi eksi x'ten artı iki x oldu burası. üç x iki x daha beş x, beş x'in mutlağı oldu eksi. Eksi üç x eksi iki x daha eksi beş x yapar. Şimdi beş x'in mutlağı arkadaşlar eksi beş x olarak çıkar. beş x negatif olduğu için. Eksi. Eksi beş x'in mutlağı eksi beş x'in kendisi pozitif olduğundan dolayı eksi beş x olarak çıkar. Buradan da eksi beş x artı beş x'e dönüştü. Eşittir buradan sıfır. Yani doğru cevabımız C seçeneği. İfadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir diye sormakta. Mutlak içindeki x artı ikideki arkadaşlar x'e eksi iki ile iki arasında bir sayı verdiğimiz zaman burası pozitiftir. iki x eksi dörde buradaki sayılardan eksi iki ile iki arasında bir sayı verdiğimiz zaman mesela sıfır verirsek negatiftir. Şimdi x artı ikinin kendisi pozitif olduğu zaman x artı iki olarak çıkar. Artı iki x eksi dördün kendisi eksi olduğu için dışarıya eksi ile çarpılarak çıkar. Yani eksi iki x artı dört olarak çıkar. Buradan x artı eksi iki x yani x eksi iki x eksi x iki artı dörtten altı, yani cevabımız eksi x artı altı ya da altı eksi x'e eşittir. Doğru cevap B seçeneği. İfadesinin alabileceği en küçük değer için artı b bölü b ifadesinin değeri kaçtır diye sormakta. Arkadaşlar bir mutlağın alabileceği en küçük değer sıfırdır. O yüzden a artı iki b'nin eşittir sıfır olması gerekiyor. Buradan a eşittir eksi iki b olarak yazılabilir. Şimdi a gördüğümüz yere eksi iki b yazarsak bu durumda eksi iki b artı b bölü b'ye dönüştü. Eksi iki b ile b'yi toplarsak eksi b, eksi b bölü b'den cevabımız eksi bir olarak bulunur. Doğru cevap B seçeneği. Olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır diye sormakta. İki tane mutlağın toplamının sıfır olabilme şartı arkadaşlar kesinlikle sıfır artı sıfırın mutlağıdır. Bundan dolayı üç x eksi altının kesinlikle sıfır, altı eksi iki y'nin kesinlikle sıfır olması gerekiyor. üç x eksi altı eşittir sıfır ise buradan üç x eşittir altıdır, x eşittir iki olur.
altı eksi iki y eşittir sıfır olduğu zamansa altı eşittir iki y, ikiye bölersek üç eşittir y, yani y eşittir üç olmuş oldu. X ile y'nin toplamı iki artı üçten cevabımız beş olur. Doğru cevap C seçeneği. İfadesinin alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormakta. İki tane mutlağın toplamında arkadaşlar bu ifadenin en küçük değerini bulabilmek için her bir mutlağın içindeki ifadeyi sıfır eşitleyip kritik noktaları bulmamız lazım. Mesela x eksi üçü sıfır eşitlersek x eşittir üç birinci kritik nokta. iki x artı dördü sıfır eşitlersek x eşittir eksi iki ikinci kritik nokta. Şimdi x eşittir üçü buradaki ifadede yerine yazarsak üç eksi üçün mutlağı sıfır artı üç kere iki altı artı dört de on. onun mutlağı oldu. Buradan sıfır artı ondan on geldi. Eksi iki yazarsak eksi iki eksi üç daha eksi beş, yani eksi beşin mutlağı artı eksi iki yazarsak eksi dört artı dörtten sıfır. Bu da beşe eşit olmuş oldu. Burada küçük olan beş olduğu için on mu daha küçük beş mi? beş. O yüzden en küçük değerimiz beş olmuş olur. Doğru cevap B seçeneği. Olduğuna göre A artı B artı C toplamı kaçtır diye sorulmakta. Mutlaka arkadaşlar üçe eşitse buradan A eşittir ya üçtür ya da eksi üçtür. Mutlak B eşittir dört ise yani hangi sayının mutlağı dörttür? Ya dört ya da eksi dört. Mutlak C beşe eşitse C buradan ya beştir ya da eksi beştir. Tabi burada hangileri bunu bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi C küçüktür A küçüktür B. Yani bunların en küçüğünün C olması lazım. O yüzden C'ye burada beş veremeyiz. Çünkü beş hepsinden büyük. O yüzden C'ye kesinlikle eksi beş diyoruz arkadaşlar. Şimdi burası eksi beş. Şimdi e, A e, B'den küçük olması lazım. O zaman arkadaşlar burada A B'den küçükse mesela eksi üç yazarsak küçük, üç yazarsak dörtten küçük. Şimdi burada tabi e, çarpma işlemine bakarsak C negatif. Şimdi e, A ile B'nin çarpımının arkadaşlar negatif olması lazım. A ile B'nin çarpımının negatif olması için A ile B'nin zıt olması lazım. O yüzden A'ya burada eksi üç verirsek e, B'ye dört vermemiz gerekiyor arkadaşlar. E, A'ya üç verseydik B'ye eksi dört vermemiz gerekiyordu. Fakat A B'den küçük olacağından dolayı A'ya kesinlikle eksi üç vermemiz lazım. B'ye de dört vermemiz gerekiyor. O zaman A B C toplamı ne olur? Eksi üç artı dört artı eksi beş oldu. Buradan burası bir, eksi beşten cevap eksi dört olarak bulunur. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki eşitliklerden hangileri doğrudur diye sormakta. Arkadaşlar birinci eşitlikte mutlak x mutlak x'tir. Eksi. Mutlak içinde iki x, ikiyi dışarıya attığımız zaman iki mutlak x eşittir. Artı. Şimdi eksi üç arkadaşlar dışarıya artı üç olarak çıkar. Yani burası üç mutlak x'tir. Şimdi bir tane mutlak x, üç tane daha dört tane mutlak x. dört tane mutlak x'ten iki tane mutlak x çıkarsa iki tane mutlak x kalır. Yani bu doğru olmuş oldu. İkincisi iki eksi iki x'in mutlağında arkadaşlar burayı biz mutlak içerisinde e, eksi iki parantezine aldığımız zaman x eksi birin mutlağı oldu. Şimdi eksi iki de dışarıya iki olarak çıktı. iki mutlak içerisinde x eksi bir olmuş oldu. Burası ise arkadaşlar üç parantezinde E, mutlak içinde x eksi bir oldu. Şimdi ikisini topladığımız zaman iki tane x eksi birin mutlağı ile üç tanesini topladığımız zaman beş tane x eksi birin mutlağı yapar. Yani bu da doğru olmuş oldu. Üçüncüsü arkadaşlar, bunu kırmızıyla yazalım. X sıfırdan büyük, y de sıfırdan büyük, yani pozitif olduğu için mutlak için x artı y, x artı y arkadaşlar pozitif olduğu için buradaki mutlağın dışarısına bu ifade x artı y olarak çıkar. Mutlak x'in kendisindeki x pozitif olduğu için dışarıya x olarak çıkar. Mutlak içinde eksi y'nin kendisi y sıfırdan büyük olduğu için eksi y negatiftir. Negatif olduğu için ise eksi ile çarpılarak yani artı y olarak çıkar. Yani x artı y eşittir x artı y, bu da doğru olmuş oldu. Bu durumda üçü de doğru arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneği. Olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sormakta. Arkadaşlar buradaki mutlakların sonucunun bu şekilde a eksi c'ye dönüşebilmesi için buradaki a pozitif olduğu için buradaki a'nın değişmemesi lazım. Yani burası artı olarak çıkmalı. Dikkat edersek burada eksi c olduğu için arkadaşlar buradaki c eksi b'deki c'nin eksi olması için eksiyle çarpılması lazım. Yani iç kısmının negatif olması gerekiyor bu durumda. Demek ki a eksi b pozitif, yani a eksi b sıfırdan büyük. C eksi b arkadaşlar negatif. Demek ki c eksi b küçüktür sıfır diyoruz. Eksi b sağ tarafa giderse a büyüktür b oldu. Eksi b sağ tarafa giderse c küçüktür b oldu. Tersten okursak b büyüktür c olur. Şimdi A B'den büyük, B de C'den büyük olduğuna göre A büyüktür B, B de C'den büyükse B büyüktür C. Bu durumda A büyüktür B büyüktür C oldu. Tabi burayı tersten okursak C küçüktür B küçüktür A olur. C, B, A ile doğru cevabımız C seçeneği. Bu sayı doğrusu üzerinde alınan bir C noktası için A C artı B C toplamı en az kaçtır diye sormakta. Arkadaşlar burada bu toplamın en az olması için C noktasını eksi üç ile beşin arasında bir yerde seçmemiz lazım. Diyelim ki burayı seçtik C'yi. Bu durumda C A arası mesafe, yani şu mesafe, C B B C arası mesafe de şu mesafedir. Bu ikisinin toplamı ise aslında eksi üç ile beşin arasındaki şu mesafedir. Bu da arkadaşlar beş eksi eksi üçten sekiz olduğundan dolayı en küçük alabileceği değer sekizdir. Doğru cevap D seçeneği. Şimdi C'yi arkadaşlar eğer dışarıda bir noktada alırsak, burada alırsak bu sefer şu mesafeyle şu mesafenin toplamı olur ki zaten e, buradaki C'nin A'ya uzaklığı sekizden büyük olduğu için e, sekiz en küçük olmuş olur. Yani C'yi arada seçtiğimiz zaman en küçük olur. O yüzden e, C'yi arada seçmiş olduk. Yani doğru cevabımız D seçeneği.